Evet, bu sorumuzda arkadaşlar yan yana iki tane sayıların toplamının asal sayı olması isteniyor. Bakın on iki ile biri toplarsak on üç asaldır. bir ile ikiyi toplarsak üç. iki ile üçün toplamı beş. üç ile dördün toplamı yedi. dört ile beşin toplamı dokuz. Asal değildir. beş altı daha on bir. altı yedi daha on üç. sekiz yedi daha on beş. Asal değildir. sekiz dokuz daha on yedi. on dokuz daha on dokuz. on on bir daha yirmi bir. on bir on iki daha yirmi üç. Asal olmayan sayılar yirmi bir ve dokuzdur. O zaman bir kere dördün, dört veya beşten birinin yer değişmesi lazım. A şıkkını deneyecek olursak. Bakın beş ve yediyi yer değiştirelim. beşin yerine yedi, yedinin yerine de beş yazalım. Bir de iki ve onu yer değiştirelim. onun yerine iki, ikinin yerine de on yazalım. Hesaplayalım. bir, on daha on bir. on üç daha on üç. Bunlar asal sayı zaten. yedi ile dördün toplamı on bir, yedi ile altının toplamı on üç. Asal sayı altı ile beşin toplamı da on bir. Buraya artık ne koyduk? iki. iki koyduğumuz zaman iki, dokuz daha on bir asal sayı, iki, on bir daha on üç, bu da asal sayıdır. O zaman beş, yedi ve iki, onun yerini değiştirirsek her komşu iki sayının toplamı asal sayı olur. Cevap da A şıkkıdır.